Hadi bakalım.
Tamam, her şeyim var herhalde, aynen. Çok mermi kıtlığına girersek bende cephane kutusu da var.
Tamam.
Gene aynı yerde vermiş bu arada bizi. Aynı yerde başlattı.
Hmm. Sonumuz aynı olmaz inşallah.
Aynen. Kasa falan görürseniz bana bir haber verin ya. Şu an benim bayağı ihtiyacım var.
Tamam.
Ya skin alacağım ya da karakter, ikisinden biri. Hayda, boss'u bulduk galiba.
Hadi ya.
Boss. Bilmiyorum, bir az önce boss'taki boss resmi oynadı da. Ha yok, şeymiş. Bir an şanslıyız diyecektim. Has.
Neden öyle bir şey yaptınız birbirinize?
Oha, burada bayağı şey varmış ya ancak. Farkında değil mi?
Valla ben bir şey yapmadım galiba. Ben bir şey yaptım.
Ben yaptım, ben yaptım. Kapıyı kırarken. Bu da cehennem ateşi gibi kırıl. Sönmek bilmiyor. Tamam.
Alıyorum ödülü.
Okey.
Ben ödül derken şey ipucunu. Ee, en yakın nerede var? yüz seksen tarafında var.
Fişek. Şu yeşil mermileri kullananlar varsa mermi var. Haberiniz olsun.
Burada da şey var. Tüketilebilir.
Şu an çevremizde hiç boss olma ihtimali bile yok. En yakın nerede var?
yüz seksen ya da yüz yirmi.
yüz yirmi daha yakın ya. Oraya gidelim.
Tamam. Dağlayan var solda. Sağdan gidiyor.
Tamam, onu ben alayım. Nerede?
Solda çitlerin orada.
Ha. En azından puan veriyor ya ona da.
Peki mesela D L C ile karakter aldım diyelim.
Aa. Hı hı.
Ee, kaybedince gene gidiyor mu?
Hepsi gidiyor oyundaki.
Hepsi gidiyor ya. E, ama şöyle.
O zaman para çöpe gidiyor.
Ama oyunun bak bir güzel yanı var. Taktik geliştirmeni sağlıyor mesela yeteneklerle. O yeteneği kullanırsın, olmaz öbür yeteneği kullanırsın bir dahakine.
Ya ben şimdi on buçuk karakteri aldım. Kaybettim gitti.
Aynen ölünce gidiyor maalesef.
Saç, saçmaymış o zaman ya. O zaman ne?
üç yüz otuz üç veriyorsun para. üç yüz otuz üç dolar veriyorsun yani hunt doları. Hunt, hunt, hunt.
Paranız bitmesini istiyorsanız mümkün olduğunca ücretsiz avcı alın arkadaşlar.
Aynen, ben az önce ücretsiz avcılara biraz fazla gömçürdüm. Şimdi Allah'a şükür paramız var ya.
Aynen.
Yolumuzu bulduk.
Yani parasız kalmıyor değilsiniz oyunda. Ücretsiz avcı alarak para biriktirebiliyorsunuz.
Ve onların silahları da çöp oluyor genellikle. Üçüncü kademeler bak, hem karakterleri, skinleri güzel hem de silahları güzel.
Aynen öyle de o da çok para veriyor. Bir karakter üç yüz veriyorsun.
Aynen.
Onun dizmesi de üç yüz zaten. Nereden baksan. altı yüz dolar gidiyor.
Ben mantığını sevmedim ya. Yani di-
Ama atmosfer olarak o senin kendi düşüncen de atmosfer olarak bana göre çoğu oyundan güzel atmosferi.
atmosfer falan oyunu güzel ama şu D L C Steam kütüphanemizde olacak.
Para var.
Oyunda silinecek, saçma yani.
Para var. Furkan gel. Ha, alındı tamam. Hadi şunu da çalak da. Eğlence olsun biraz.
Tam yüz altmış beşte var bir tane.
Tamam gidelim oraya.
Köpek var.
Köpek var. Ha, o uçtu oraya. Çok da şirin bir şey ya.
Kasabı defnediyorlar galiba. Ona gidelim mi ya da?
Yakında mı?
He şeyde. Şu kilisenin içinde galiba.
Bakayım bir dakika.
Hemen bak.
Baya uzak, çok uzak.
yetmiş beş.
Ya gidelim dersen gidelim. Heyecan olsun diyorsan okey.
Bilmiyorum ki. Neyse gelin ya şey yapalım. Biz yüz seksene gidelim.
Yine çevrede köpek olabilir bu arada. Biri oldu. Şimdi bize ne kaldı? Hayda, haşhaşı kaldı. En uyuzu da bize kaldı ya.
Ama şaşırı sıkıntı ya aynen.
Ya bölünmese kolay gider de. Tamam. Bizim olduğumuz yerde gözüküyor aynen. Yan tarafımıza. Şurada.
Tamam.
Bakayım. İsterseniz ben yine bir... Furkan biraz geride dur.
Aç.
Furkan.
Tamam.
Ben bu yapışkan bombayı yine bir deneyeyim. Tam böcek olduğunda galiba bomba düşüyordu üstünden.
Tamam.
Ayakta tutarsak bomba işliyor. Ha, geldi buraya.
Ha, tuttu onu.
Ben de yaktım galiba. Aynen.
Oo, ben, beni de yaktın.
Sana mı geldi? Pardon buraya.
Ha, önemli değil. Tamam, ben isterseniz Galim zaten bana geldi.
Bu içerisi yanıyor ama buradan giremeyiz Furkan.
Hop.
Gel aşağıdan gidelim.
Tamam abi.
Tamam.
Yardıma gelirseniz bayağı güzel olur.
Geldim geldim geldim.
Aa, ben bunu yine bardağa soktum lan.
Yine İçeri giremedik ki bir türlü.
Oo, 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 oo. Beni kuşbaşı yapacak bu. Bak.
Kaç sen? Kaç sen?
Ayda biri sıktı.
Adamlar geldi galiba.
Yoksa biriniz bana mı sıktı?
Yok ben ateş etmedim.
Hayda, yine iğne katmayı unutmuşum.
Aynen biri gelmiş bak sıkıyorlar. Çıkalım buradan adamlara savaşalım.
Aynen.
Tamam.
Ben biriniz benim yanıma gelsin de.
Neredesin sen? Şurada.
Ben alt kattayım hala. Şaşının oradayım.
Tamam gel arkandayım.
Ben
Allah! Lan et kafa çıktı önüme.
Şey yap, senin silahla at onu.
Bayağı bir şu an benim yardıma ihtiyacım var.
Tamam dur orada, can basayım sana, dur orada.
Tamam, yok yok. Zehirliyim şu an ben.
Ha okey.
Nereden çıktı, sıktı bu bize? Şuraya bak, dikkat. Şuraya da dikkat. Et kafa orada orada takılsın.
Şuralardan sıktılar ya, yüz seksen yönünden.
e, tam karşıdan sıktılar da.
Yok, ben buradaydım. Ben şu arka taraftaydım. Oradan sıktı bana. Arkamızdan bir yerlerden sıktılar, şuralardan.
Ya biz üstten abiyle cama girdiğimiz zaman sıktılar zaten.
Acaba yanlışlıkla birbirimizi mi vurduk bak? Öyleyse pek uğraşmayalım.
Adamlar geldi. İndi bir tanesi.
Helal. Takım arkadaşı yanındaysa ben... Aha, takım arkadaşı orada.
Headshot tamam aldım birini.
Hop, tam benimkin.
Çok güzel.
Hop.
Nerede adam?
Bu da öldü. Bunu da indirdim.
Tamam.
Süperiz abi.
Aa düştüm be.
Az siktir, biri beni indirdi.
Tamam ben kaldırıyorum seni.
Ben de düştüm.
Sen de mi düştün?
Aynen. Evet, bomba oturdum.
Furkan'la ikimiz aynı yerde öldük.
Ya ben bombaya oturdum ya. İki kişi indirdim ama.
Tamam galiba hepsini öldürdük mü? Ben cesedi yağmalıyorum.
Tamam herhalde ya.
Aynen aynen. İki kişi girmişler.
Güzel abi.
Yalnız adamın ben var ya ilk defa biriyle zıkkımla bu, bu kadar çok vurmaya yaklaştım. Adam üstüne oturdu. Patlamanın etkisiyle herhalde. Yok, başka biriniz aldı. Birini Furkan aldı, diğerini de sen aldın.
Üçümüz de adam aldık herhalde ya.
Yok.
İki kişiler miydi?
Ben patlama... Ben sadece senin herhalde destekledim.
Ha.
Para var bu arada burada.
Benim adam şurada bakın beyler. Burada da var.
Pardon, ben vurmuş olabilirim Furkan.
Ha, sıkıntı yok.
Para vardı geride. Yerde. Hadi boss'u keselim de.
Şu boss'u keselim. Ben şey alayım. Şurada cephane var istiyorsanız.
Aynen. Yakın dövüş silahı yok mu hiçbirinizde?
Bende var, aldım.
Ha, aldın mı? Tamam gel beraber gidelim o zaman. Furkan sen de silahla sık.
Tamam. Bir dakika
Nerede bu?
Burada.
geliyorum hemen. <clears throat>
La çık artık.
Hop. Bir vurdum. Tamam öldü. Bu kadar. Geri içeri. Tamam. Tamam. Tamam şimdi herkes içeri girsin de tuzak kuracağım ben kapıya.
Bura abi.
Bir dakika kapıyı kapatalım. Aynen. Şimdi bir buraya kurdum. Bunlar jiletli olanlar. Şimdi başka giriş nerede var? Aynen bir de gerin, gerinizde vardı. Değil mi?
Şurada cephane var. Şurada var bir tane. Aynen o gittiğin yönde.
Buraya kurdum bir tane de.
Bir tane de burada var bak, açık cam. Gerçi dur bakayım, bende takatuka var. Buraya takatuka kurayım mı?
Bakayım.
Şey, akordeon kurayım mı?
Bakayım. Çok. Aynen.
Tamam, buraya akordeon kurdum. Bir tane daha var. İsterseniz söyleyin kurayım.
Bakayım. Buradan kimse gelemez. Buraya zaten kurulu. Burada kilitli. Bakayım. Yok. Okey. Temiz. Her yer kapalı galiba. Aynen her yer kapalı.
Bu kapı dışarıdan açılmıyor değil mi? Şu benim önümde durduğum.
Şu an aşağıdaki benim gördüğüm kapıların hepsi şey kilitli.
Deneyeyim mi abi? Çıkayım bir deneyeyim mi ben?
Çıkıp denesene Furkan'ım ya. Ben sana açarım kapıyı.
Tamam.
Furkan tuzaklara tuzak
Oraya dikkat et, oraya dikkat et.
Adı...
Furkan.
Tamam, önemli değil, önemli değil. Daha iyi, daha iyi. Açıldı. Adam gelemez oradan.
Furkan bir daha kesildim.
Oraya, oradan
Furkan
Neyse tamam, sıkıntı değil o ya. Bir dakika.
oradan gitme.
tuzak bir dakika, bir dakika. Sende tuzak var mı?
Akordiyonu kurayım ben oraya istersen.
Aynen bir dakika.
Abi bu dışarıdan açılıyormuş.
Kırak bunları. Tamam. Ya kur istiyorsan buraya ya da ben akordeon bombasını da atabilirim.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Bak şuraya da kurul o zaman. Burası açılıyormuş dışarıdan.
Ha yok, kilidi var bunun. Az biri sıktı.
Adamlar geldi, adamlar geldi, adamlar geldi.
Furkan içeri gel Furkan.
Adamlar geldi beyler. Tamam, herkes bir nokta alsın.
Tamam ben kapıyı kilitledim.
Buradan geçeyim mi? Buradan geçeyim mi?
Furkan zıpla gir, zıpla gir. Furkan tamam neyse.
Ananı avradını.
Ha siktir kapıda. Neyse buradan giremezler. Tamam herkes yukarı gelsin isterseniz yukarıda durak. Bu arada camlara dikkat edin.
Benim takım kurduğu şey biz niye oturuyoruz ki?
Şu alttaki açılan kapıya dikkat edin de ne olur ne olmaz şimdi biri falan girer. Az camın önündeymişim.
Furkan bak dikkat et. Arkanda da cam var. Diyeceğim de oradan görmezler seni, tamam.
Evet, çökerek yürüyelim de ses kasalım.
Karşım kullandım ben ya. Emin misiniz biri olduğuna?
Vurdu vurdu.
Valla ben duydum sesleri ya.
Adam bana vurdu zaten, duvara sıktı. Koşarak geldim.
Ha aynen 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 sıktılar.
Ya, aha suda adam. Ya da zombi suda, ikisinden biri de. Sudan biri ilerledi.
Yaratığı alt katta mı öldürmüştük?
Aynen alt katta öldürdük onu. Ayda bayağı kötü noktadayız bu arada yalnız.
Tam da kötü. Sen al ilk, ben bakayım.
Arka tarafımız açık.
Sen al ilk.
Tamam aldım ben. Aha şurada oha oha tam üç kişi var.
Tamam.
Hepsi şu an bu evin yanında var.
Üstte mi alttalar mı? Üst kattalar mı alt kattalar mı?
Alt. Üstten girmeleri imkansız hepsinin.
Ben nişanı alamadım sanırım değil mi?
Furkan aşağıdan al da sen de. Sen de bak şimdi.
Yok, üç kişi alınmıyor ya. iki kişi alabiliyor.
İki kişi yok, üç kişi alabiliyordu galiba.
Ben iki diye biliyorum ama bir denesin bakalım.
Takımlı girdik ya.
Yok, ben alamıyorum.
Şurada adamlar.
Ha. Çıkalım mı, ne yapalım?
Temiz bir yerden çıkalım. Bomba kurmadığımız bir yerden.
Her yere bomba kurduk.
Bir dakika, çıkış neresi?
Yukarıdan var bir tane, bak şurası güvenli.
Direkt önümüz var. iki yüz yirmi beş. Bir de aynen yukarısı var.
Aynen bak buradan gidebiliriz. De işte yan tarafımız az siktir, direkt kapıyı açtım tuzağa. Ölürsem hakkınızı helal edin. Okey. Karşı tarafa direkt koşun. Koş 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 koş. Yani buraya dikkat.
Nişanın farkı var mı?
Ne var mı?
Belli bir süre belli etkiliyor, bayağı etkiliyor.
Nişanın farkı var mı yani? Oyunu etkiliyor mu?
Nişanın mı?
Yerlerini görebiliyorsun.
Nişangah, nişangah.
Ha.
Ha,
Ö- Ödül nişanı var ya daha doğrusu abi.
bunlar neredeler ya?
Ha işte o.
Tavşan gibi geziyorlar. Evin arkasında var. Suyun olan yer var ya şurada.
Şuradalar.
Şuradaki gölün oradalar.
Tamam kaçalım biz ya.
Yani ben de sizle birlikte ödül alabiliyor muyum? O anlamda sordum.
Yok yok, sen alamıyorsun bunu. Ama sana da verdi sayıyor oyun. Ya sende de şu an ödül var yani, sıkıntı yok.
Hop ben fırladım buradan. Furkan geride kaldım bu arada.
Geldim geldim arkandayım. Yani oyun sonunda pek bir etki etmiyor. Hepimiz hemen hemen aynı alıyoruz değil mi?
Alıyorsun.
Aynen.
Sana da verdi ödülü.
El kafayı keşke kesseydim ben ya.
Sen şey yap, merak etme.
Yalnız ormandan doğru ilerlersek daha iyi olur. Bunlar dalga geçiyor bizimle ya. Çıkmıyorlar oradan. Mermiye ihtiyacı olan var mı?
Benim yok.
Furkan?
Yok, benim de yok.
Bir dakika. Yanlış tuşa bas. iki yüz kırka doğru gidersek çıkışa, en yakın çıkış orası.
Aynen aynen.
Ben bakayım mı bir? iki saniye kaldı da ben yine de bakayım mı etrafa?
Tamam sen bak, bana daha dört saniye var.
Yok galiba. Yok. Şu an tek takım kaldı, onlar da arkamızda.
Tamam.
Şuraya dikkat. Ne olur ne olmaz. Benim adam nefes nefese kaldı.
Şu an kimseyi göremiyorum.
Aynen temiz şu an. Şu ağaçlıklar sıkıntı ya bir yandan.
Niye pusunuz böyle?
Ya ben dinlenmek için benim adam yorum, yoruldu.
Ha.
Koşamıyordu. Onun için yaptım. Ee, az bir şey sağa doğru gidersek mükemmel. Aynen. Yalnız yine başladığımız yere geldik.
Kimse yok, baktım.
Okey.
Ödül nişanı alınca Furkan sol alt köşede böyle beş saniye çıkıyor. O beş saniye boyunca yakındaki avcıları görebiliyorsun. Turuncu renkte böyle E'ye basınca.
Ya oyunun sonunda ben etkisi şey yani mesela X P olarak falan var mı? O anlamda sordum.
Tabi tabi X P olarak etkisi var aynen.
Mesela adam kestin sen. Para veriyor mesela sana, biraz daha
Adam
Hı.
fazla para veriyor.
aynen adam kesince para veriyor.
E, mesela et kafa falan var ya.
Ödül alınca para veriyor.
Hı hı.
Onlar da aynı şeyi. Kestiğinde ekstradan ödül veriyor. Hop, hadi bir havai fişek kutlaması yapalım mı?
Atayım mı havai fişek?
Hadi zaferimizi kutlayalım.
Furkan arı sever misin?
Yok.
Sinek geldi.
<clears throat> Güzeldi ya, bayağı kolay oldu. <clears throat>
Kolaydı aynen.
Ne kullanıyorsunuz abi?
Efendim?
Sistem olarak ne kullanıyorsunuz bilgisayar özellikleri olarak?
Ha, bende i yedi var. yedi bin yedi yüz işlemci. bin yetmiş ekran kartı var. İşte on altı RAM var.
Adrenalin, akbaba.
iki yüz elli S S D, bir terabayt da normal hard disk var.
Güzelmiş.
Güzel işim görüyor ya. Yıllardır kullanıyorum. üç avcı öldürmüşüz beyler. Nice, güzeliz.